Bir gün Giovanni adında bir marangoz büyük bir odun kütüğü satın alır ve ondan ahşap bir oyuncak bebek yapar. Bebeği yaparken o kadar dikkatli ki neredeyse gerçek bir çocuğa benziyor. Giovanni kuklaya Pinokyo adını verir ve onu kendi başına yaşayabilecek bir kukla yapmaya karar verir. Bir gece Giovanni'nin marangozluk atölyesine bir peri gelir ve Pinokyo'ya gerçek bir çocuk olma şansını verir, ancak bunun için onun dürüst, iyi ve gerçek bir çocuk olması gerekir. Pinokyo macera dolu bir yolculuğa çıkar. Ancak Pinokyo dürüst ve doğru olmaya mecburdur. Yolda kötü niyetli bir tilki ve bir kediyle karşılaşır. Bu kötü karakterler Pinokyo'yu çeşitli kötü davranışlara sürüklemektedir. Pek çok macera ve tehlikenin ardından Pinokyo, gerçek bir çocuk olabilmek için zorlu bir sınavdan geçer. Masalın sonunda Pinokyo'nun yüreğine sevgi ve dürüstlük hakim olur. Pinokyo gerçek bir çocuğa dönüşür ve büyük babası Giovanni ile mutlu bir şekilde yaşamaya başlar. Bu masal dürüstlük, sevgi ve hayatın değerini anlama temalarını ele alıyor. Pinokyo'nun karakter gelişimi çocuklara doğru seçimlerin ve dürüst davranışın önemini anlatır.